Anime tavsiyesi soru <laughs> kardeşim daha dur ya, daha dur. Şu aralar ben de Monster izliyorum ha. Bayağı eski anime ama. Bayağı eski. Böyle çizimleri falan beğenmezsiniz. Çocuklar sevmez özellikle öyle. Olgun, benim gibi olgun insan. <laughs> Monster övülüyor. Monster bayağı sağlam anime bu arada. Çok eski bir anime. Yani doksanlı yıllarda galiba. Ya da iki binlerde de olabilir. Pek bilmiyorum. Ama çizimlerinden anlıyorsun bayağı eski bir anime oldu ama kaliteli bayağı. Ya tabii kötü bölümleri var ama genel anlamda güzel bayağı. Tokyo Revengers devam mı? Tabii ki de oğlum. Tokyo Revengers çok güzel anime ya. Ulan her bölüm çok güzel ya. Abi kaç yaşında karar verdin? Kesin e-sporcu olacağım deyip tryhard kasmaya. Anlatır mısın? Bir de Bleach izledim. Bleach'i daha izlemedim. Bleach'i saklıyorum bir yerlere. Ama high tempo bir hayat yaşadığım için. High tempo. O yüzden çok şey yapamadım. Ee, Bleach'i izlemeye cesaret edemedim. Ee, kaç yaşında karar verdim? Abi ben üniversiteye gidiyordum. Ee, on dokuz yaşına falandım galiba. on sekiz on dokuz. İlk sene gittim, dedim Allah kahretsin. <laughs> Bu hayat bana göre değil dedim. Sonra baktım LoL'deki T C L'de de böyle berbat oyuncular falan oynuyor. Dedim yok mu bir comeback? Öyle yani çok hayatımı bırakıp direkt tamamen LoL'e vermedim kendimi de. Öyle yani. Fen Rios'a ikinci ayını yüklemiş. Karzi Holy değişikliğiyle World şampiyonluğu geliyor demiş. Aynen öyle. <laughs> Anime öner adam. Anime önerisi. Ben şu anda böyle çok anime izlemiş biriysen ve biraz olgun, yani yaşın yirminin üstüyse Monster'ı öneriyorum sana. Niye yirminin üstü? Çünkü çizimler kötü. Eski bir anime olduğu için. Ama konu falan bayağı güzel işlenmiş. Monster'ı izlemeni tavsiye ediyorum. yetmiş seksen bölüm falan. Onun dışında Tokyo Revengers bayağı iyi. Witcher'ı izledim, evet. Berserk çok iyi ama Berserk'ün eskisi iyi. doksanlı yıllardaki Berserk çok sağlam. Çizimler beklediğimden çok daha iyi açıkçası. Onun dışında set size şeyi önereyim. Promised Neverland'i zaten benim chatte bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Attack on Titan tarzı istiyorum. Attack on Titan tarzı. Dünyanın sonu tarzı. Ben seni ben seni anladım. Ben de öyle arıyordum bir ara. God Eater'ı izle bak. God Eater. God Eater. Kısa ve berbat bir yerde bitiriyorlar animeyi ama bence güzel. Animeyi berbat bitiriyorlar ve kısa. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Bence anime underrated. Slime animesini izliyorum da öyle aman aman bir anime değil ya bence. Ee, başka ne izleyeceğim anime olarak? Plan, planlarım ne? Battle Game in five Seconds var. sekizinci bölümünü verdi. Fena değil bir anime. Aman aman önereceğim bir anime değil. Ama fena değil.
Tokyo Revengers'ı aman aman öneriyorum zaten her yayın neredeyse. Ya son sezonun oradan böyle çerezlik çıkıyor da böyle önerebileceğim çok sağlam bir şey yok. Jujutsu Kaisen'i niye önereyim abi? Jujutsu Kaisen izlemeyen var mı zaten ya? Kadro aynı mı senin? Hiçbir fikrim yok. Naruto'yu Seven Deadly Sins'i izliyorsan konuşmayacaksın benimle. Ben o animeden nefret ediyorum lan. Ayar oluyorum lan o animeye. Vallahi Seven Deadly Sins fight'ları güzel olabilir. Öyle duyuyorum. Ben animeyi, o animeyi izleyemiyorum abi bak. Gerçekten çok çocuksu mudur nedir? Dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum. İzleyemiyorum animeyi. Black Clover nasıl sence? İlk yirmi bölüm Asta denen veledin sesini duymakla kendini kesiyorsun. Alışıyorsun. Anime güzel oluyor böyle. yetmişe seksene kadar izliyorsun. Sonra boka sarıyor diyorsun. Hep aynı şeyler lan. Hep power up alıyor. Bir şey oluyor falan oluyor. Sarmadı. Made in Abyss çok iyi anime bu anime. Bu, bu arada. Made in Abyss. Baya güzel anime. Doctor Stone bayağı hoş. Doctor Stone güzel anime ama böyle aman aman değil bence. Öyle yani konusu güzel. Çok iyi işlenmemiş gibi. Yani güzel anime kesinlikle. Böyle altı buçuk yedi puan falan veririm. Ama öyle aman aman değil. Shokugeki no Soma çok iyi bence. Yemek yapma animesi. Bitti ama üzücü oldu. Kötü. Bence berbat bitirdiler o animeyi de. beş sezon muydu neydi? Shokugeki no Soma çok sağlam anime. One Piece'te günceldeyim evet. Jojo. Jojo'ya geçen başladım. dört beş bölüm izledim. Daha izleyesim gelmedi ya. İzlemedim ben de daha. Yemek yapma animesi ne abi? Şefler dövüşüyor ya. Goblin Slayer izledim mi? İzledim. Fena değildi Goblin Slayer. Hunter x Hunter bana göre çıkmış en iyi anime şu ana kadar. Bayağı bir anime izledim bak chat. Gerçekten anime god diyorlar bana yani. <laughs> Manga hiç okumadım ama animelerde sağlamım. Hunter x Hunter çok iyi bak. Çok iyi. Muah. Hunter x Hunter. Çok iyi. One Piece bir tık önce ben. Yok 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 yok. One Piece'in aşırı leş bölümleri var. Hunter x Hunter böyle kaliteler fışkırıyor her bölüm. Classroom of Elite bayağı iyi. Ben onu izledim sanki iki üç yıl önce. Fena değildi de yeni sezonu çıktı mı çıkmadı mı hatırlamıyorum. Çıkmadı galiba. One Punch Man nasıl? İlk sezon bayağı güzel. İkinci sezon rezalet. Ama üç çok iyi olacak diyorlar.
Vodafone FreeZone sunar.
Saçları keseceğim. Kestirmeyi düşünmüyorum açıkçası.
When I started playing League of Legends, Taipei Assassins was becoming the world champion.
Oo, İngilizce konuşuyor lan.
I was so hyped for the whole thing at some point that I understood that I'm not playing this game just for fun anymore.
<laughs>
I wanted to be there. On the stage, in front of the crowd.
Bollu'nun sesini güzel ayarlamış ha. Kari karizma.
So I choose a new path for my life.
Stilnan bu uykudan Uçarı Yıldız uyandıracak. Bolulu sıçraları üçer beşer vurmaya devam ediyor.
I won, I lost,
Galatasaray yine takım savaşını kazanıyor.
Daha Baron var mı?
Başı dertte Elight'tan anlık bir arındır geliyor.
and the fall is the greatest once you're at the top, they say.
Şimdi ve istedikleri kadar hızlı
<laughs>
Black, Black,
eritemediler rakiplerini.
And yes, I did fall.
Black düştü. Black düştü.
Ve buraya Bolulu geldi. Şimdi Bolulu'nun gelişi, Crazy'nin gelişi.
But it's all in the past.
Tutuyor.
Ya otuz saniye boyunca dürtmesi lazım bu arada. Hiç agresif bir oyun yapmasına gerek yok Dark Passage'ın burada. Mojito içeri girecek yalnız. Dürtmeyin artık bizi yeter dedi ve Koldra'yı araya aldılar.
Oo!
Koldra'yı indirdiler.
So here I am, risen and fallen, but it is not enough, you know? I have a lot to prove to my fans, to my team, and to myself. And now I am with the greatest colors one could ever wear in Turkey. I won't be just another mid laner. It is never enough.
Güzel. Ama keşke Bollu'nun gerçek kendi halini de koysalarmış ya. Değil mi? Mesela şunu şuraya sola, Bollu'yu da sağa koysalar efsane olurmuş sanki. Bence güzel ya bu arada. Bence güzel güzel. Gülmemek için kendiniz yok be, vallahi bence cringe falan değil. Bana hiç cringe gelmedi. Bence güzel, gayet güzel olmuş ya. Fena değildi bence. Sağ üstte <laughs> dinliyorum ya o şarkıyı hala. Gayet iyi o şarkı. <laughs> Tamam chat. Daha ne diyelim, anime bile konuştuk ya. Anime izlemeyen varsa bak, anime izleyen chatte çok kişi vardır diye düşünüyorum. Size hemen bir ilk anime önerisi bak. İzleyeceksin, sonra diyeceksin ki Armut abim iyi ki bir hangi Eylül mü lan? bir Eylül bir Eylül iki bin yirmi tarihinde iyi ki Armut abimi izliyormuşum diyeceksin. İlk anime ilk anime Attack on Titan'la başla. Bence Attack on Titan'la başla.
iki bin yirmi mi dedim? iki bin yirmi bir lan. Tamam. Küçük detaylara takılma çok chat. Attack on Titan'la başla. Attack on Titan diğer adı da Shingeki no Kyojin. Belki öyle bulursunuz. Belki bulamazsınız. Tamam mıdır? Ee bu kadar mı? Daha ne istiyorsun lan? <laughs> Allah. Dedim ki ulan hiç animeye başlamamışsan ön yargılı, yani ön yargı varsa yoksa bana ne? İlgilenmiyorum seninle. Ya izle ya Attack on Titan'ı. Bak vallahi animeler çok efsane lan. Bak gerçekten fena bir dünya anime dünyası. Kendinize iyi bakın. Peace.
Let me.